Duyan var mı? Sesimi duyan varsa ses versin. Ses veremiyorsa bir yere üç kere vursun. Aferin oğlum. Aferin oğlum, gel. Gel oğlum. Arkadaşlar dikkat edin.
Ben tekrar geliyorum Ali
Kendinizi kollayın, tamam mı?
Tamam.
Ağaç uçları, metal uçları, çiviler, dikkat edin arkadaşlar.
Biraz bekleyelim. Lazım olacak.
Biri kafasına atlasın, biri altına kalsın.
Şey mi?
on üç sıfır dokuz itibariyle kazazede
Habere dört yüz elli dört on bir elli. on bir altmış.
on bir kırmızı anlaşıldı. on bir kırmızı anlaşıldı.
Evet, tamam, biraz daha geçelim.
Tatbikatın amacı da neydi? Kurumlar arası işbirliğini arttırmak ve sahada acil durumlarda nasıl hareket ettiğimizi görebilmek. Yani yeteneklerimizi görmek istedik aslında. Bizimle beraber İl Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, elli dördüncü Mekanize Tugay Komutanlığımız, itfaiyemiz, AFAD'ımız, e, MAKMA, EDAK, e, arama kurtarma ekiplerimiz hep beraber tatbikat yapıldı.